Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin canlar. Ee, havalar soğudu canlar. Fazla dışarı çıkamıyoruz. Soğuk. Kar da gelecek inşallah. Ee, yağması güzel, berekettir. Ee, bereketli olur inşallah. Göller, barajlar dolar. Evet canlar, bugün yine size güzel bir modelle geldim. Şöyle toz pembe, çok açık pembe ipim var canlar. Ee, onunla şöyle şal modeli başlayacağız sizlerle. Şöyle ben ilk e, yaptığım modelimin başladım mı unutuyorum kendimi, örüyorum. Ee, öncelikle beş tane zincir çektim ve on tane trabzan işledim. Sonra böyle gelişmeler oldu yani on tane e, trabzandan sonra kenarlara da yine aynı trabzanı işledim. Şimdi nasıl işledim trabzanımı göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birlikte başlayacağız canlar. Çok güzel e, çocuk şalı, e, büyük küçük, yani herkes için, büyükler için de güzel olur canlar. Renklerle alakalı tabii ki. Ben pembe yapmak istedim. Pembe, beyaz, krem rengi. Birlikte yapacağız. Şimdi trabzanımız iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çevirdik. Şimdi bir, iki, yani bu kaç tane trabzan yaptıysam bunlara sık iğne olarak gidiyoruz. Düzgün durması için başa kadar, bu başa kadar gideceğiz canlar. İşlediğim trabzanların üstüne sık iğne. Evet, bir, iki, üç tane zincir. Bakın şuradaki boşluğa battık. bir, iki, üç. Bakın şuradaki boşluğa battık. Burada dört tane vardı. üçe düştü. Şimdi ikiye düştü canlar. Yani iki tek kaldı. Sonra bu trabzanımızı işleyeceğiz tek kalana.
Çok güzel bir model olacak canlar. Siz, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çocuk olur, büyük olur şal e, modeli. iki, üç geldik. Şöyle bakın, trabzanımızın buradakini işledik. Buradaki trabzanımızı işliyoruz şimdi. Üstüne almadan trabzanlarımıza sık iğne olarak başa kadar gidiyoruz. Evet. Şöyle işledik. Şimdi burada krem rengi ipim var canlar. Onu krem rengi ipimi buraya katıyorum. Şöyle bakın. Şöyle aralıklardan götürelim ki sonra bakarız. Evet. Koparmak istemediğim için böyle yapmak istedim canlar. Evet. Şöyle iki renk olunca ipler karışıyor. Üstüne aldım. Olduğu yere şöyle bir tane trabzan. bir, iki, üç olduğu yere battım. Üstüne aldım. bir, bir, iki, üç. Şöyle battım. Üstüne aldım. bir, iki, üç. Olduğu yere battım. Şimdi başlangıcımızda da dediğim gibi, anlattığım gibi tekrar anlatıyorum. beş zincir, on trabzan, üzerine sonra bir, iki, üç, dört tane boşluk. Boşluklar azalıyor. İkinci sırada on trabzanımızı işledik. Sık iğne, sık iğneden sonra son e, tepesini işliyoruz. Tekrar ben yine anlatacağım size. Şu tepesini ben öreyim canlar. Tekrar işlemi anlatayım size. Şöyle bir tanesini örelim.
Arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle zincir çektim. Şurayı bir tane şöyle boşluk yaptım. Geldim. bir, iki, üç tane çektim. Şöyle iki tane atladık şundan. Geldim şuraya şöyle battım. Şöyle. Pardon. Üstüne alıp da batacağız. Şöyle battım. bir, iki, üç. Geldim, üstüne aldım. iki tane yine atladım. Bakın. Şöyle. Şöyle bakın. Yine bir, iki, üç. Yine iki tane atladım. Geldim. Şöyle bir, iki, üç. Toplam bir, iki, üç. Şimdi şuraya battım. Bakın. Şöyle bir, iki, üç. Geldim. Şimdi şunu işliyoruz canlar. iki. Bakın şurayı boşluk bırakmıştım ya. Burada da bir, iki, üç, dört boşluk. Bu bunun devamı şurası. Burada da bunun devamı, şunun devamı buraya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle şunu şöyle kıvıralım. dokuz, on. Evet. bir, iki, üç. Geldik. Burayı bakın. Şöyle battık. İç tarafa tabii ki, dış tarafa değil. Şöyle. bir, iki, üç. Geldik. bir, iki tane atladık. Bakın. Şuraya şöyle battık.
bir, iki, üç. iki tane atladık. Bakın şuraya battık. bir, iki, üç. Geldik şuraya şöyle battık. bir, iki, üç. Geldik bu sefer şöyle şu kenara şöyle battık ve bir, iki, üç, dört, beş tane olmak üzere şöyle bakın işledik. Bakın şöyle böyle. Şimdi bakın yanlış olmasın diye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane şöyle şunun gibi işledik bakın. Şöyle. Bakın şöyle. Ben biraz anlattım burayı size. Biraz öreyim, çoğaltayım modelimi. Görüşelim canlar. Arkadaşlar, şöyle modelimizi hazırladık. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir model çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz şahane bir model. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bundan şal olur. Şöyle bakın.
Harika bir model canlar. Ben çok keyifle ördüm, severek ördüm. Çok keyifli bir model. Evet canlar, bundan yakalık olur, bebek yeleklerine, bebek şalı olur, şal olur. Yani istediğinizi örebilirsiniz canlar. Bakar mısınız şu güzelliğe, şöyle kabartmalı dört D bir model, harika bir model. Şöyle renkleriyle de özleşti. Çok güzel oldu canlar. Ben çok beğendim. Bunu yakalık şekli e, vermeye çalıştım biraz. Yani şal da olabilir. E, siz istediğinizi istediğiniz şekilde örebilirsiniz canlar. Ben böyle örmek istedim. Böyle yaptım. Şal olur, boyunluk olur, e, bebek e, yeleklerine, hırkalarına yakalık olur. Yani istediğiniz şekilde bir sırada olabilir. İstediğiniz şekilde örebilirsiniz. Ben model içi böyle çıkartmak istedim. Başka modelim yok. Öncelikle anlattığım gibi ilk şuradan başladım. Sonra artışa geçtim. Şöyle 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 artışlar oluşuyor. Yani e, hem şal hem e, yani eskiden lizöz falan örerlerdi bu modele benzer. E, şimdi işte şal, dediğim gibi boyunluk, yakalık, e, yeleklere, yani benim aklıma gelenler bunlar. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha yeni modeller görmek istiyorsanız, örnekler görmek istiyorsanız kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sevgili değerli takipçilerim. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki ilk bu güzel modellerden siz haberdar olasınız ve siz göresiniz. Evet canlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, e, abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir, beğeniler ücretsizdir. Ee, kanalımın büyümesinde bana yardımcı olmak istiyorsanız sevgili takipçilerim, değerli arkadaşlarım, e, kanalımı takip etmeye devam edin ve e, destek olun. Destek olursanız çok sevinirim canlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.